Böyle. Bugün bu hassasiyet ayarlarımla nasıl vuruş yapıyorum onu göstereceğiz. MGD alalım bir de. Ben bu MGD oynayabiliyorum. Mesela diğer YouTuber'lar oynayamıyor. Bir YouTuber var, oynayamıyor. Fiyat, Luyat. Şunu da şunu al. Koymadık mı? Şarjörü. Mesela bu yakın mesafe. Onun sesi kısık. Ayarlarım kötü. Ses böyle konuşalım. Abi silah ses. Silah sesi mi kapalı? Abi her şeyim açık ama benim. Telefon sesi mi kapalı? Dur bak. Bu 6x'lerini yakından uzak mesafe. Yatarak da oluyor. Böyle de oluyor. Dur bekle, olmadı. Bak. İstersen dibine kadar yine yaparım. Ayakta da mı oluyor? Ayakta da oluyor. Atlarken olmuyor. Yere değmeye kadarken. Atlarken oldu yeme. Yani bunu da oynayamamanız. Şimdi bak. Bununla karşıya sıksan böyle seker. Ama şuraya sıksan sekmez. Çok az sekti, gördün mü? Ama yakın olduğu için yakında sekmiyor. Bak böyle yaptığında sekmiyor. Böyle yaptığında. Bak böyle yaptığında da sekmiyor. Böyle. Ha böyle.
Bak. Bak. Mermi. Bak, böyle yaparak vurun. Yeni hassasiyetime alışamadım. Alışmanız biraz zaman alır. Mesela gelin atlarken de deniyorum. Sorun mu? Hayır değil. Girdim. Hemen bakın. M4'le de yaparım. Şöyle de. Ama yukarıdan şöyle dürbün açarak da falan yaparım. Bak. Şurada özel bir şey var. Şurada. Bak. Sekiyor. Ama sen bunu düzgün oynamayı bilirsen. Sekiyor mu? Hayır. Ha, şey tutturabilir miyim? Evet. Ha, şöyle 3x'e tutturabilir miyim? Evet. Bak. 3x'in 94'ü de şey yapın. Hepsini böyle fullleyin. Tamam. Hepsini fullleyin. Bayağı yüksek. Ben bunu yavaş yavaş döndürebiliyor muyum? Ya da siz bunu kullanmayın, vazgeçtim. En çok kullanılan da oynuyorum ben. Kendinizi Sasuke gibi hissedebilirsiniz. Böyle. 2x alıyor muyuz? Hayır.
Böyle bakın, görmüş olduğunuz gibi. Bak, duvar engellemesini yine açmış. Bak. Sen bunu kullanırsan, dürbüne basılı tutu kullanırsan.